Eyvah eyvah. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Maçla ilgili ikinci yarının ilk maçıydı. Öncelikle onu söyleyeyim. İyi bir hazırlık dönemi geçirdik. Bugün için oynanan oyun, performanslar, skor bizim tarafımızdan kabul edilebilir nitelikteydi. Gayet memnunuz bugünkü oyundan. Kupada devam etmek istiyoruz. Türkiye Kupası bizim için değerli. İnşallah devamında iyi bir yerlere geliriz. Şöyle, yollarımızı ayırdığımız oyuncular gelecek planlamamızda olmayan oyuncular. Bir tek Gabi ailevi nedenlerden dolayı ayrılmak istedi. Aile, yani biliyorsunuz sağlık durumundan dolayı ailesinin. Onun haricindeki oyuncular zaten gelecek planlamamızda yoktu. Yani düşünmüyoruz. O yüzden çok problem değil bizim için. Daha ayrılacakları var aramızdan. Bir iki oyuncu bilemiyorum nasıl olur ama bir iki oyuncu daha var ayrılacak. İşte Rafa Silva'nın durumu var. O da ayrılabilir. Bunların yerini doldurmak için çalışıyoruz. Yaklaşık 2 aydır, 3 aydır scout ekibimizle, Serkan'la beraber sürekli Avrupa'da oyuncu izliyoruz, oyuncu çalışıyoruz. Hani nasıl bu açıkları doldurabiliriz diye. Görüştüğümüz oyuncular var, temasta olduğumuz oyuncular var, final bölümüne geldiğimiz oyuncular var. Ama devre arası transferi yapmak kolay değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Biz takımımıza direkt katkı yapacak oyuncu arıyoruz. O da hem ekonomik açıdan hem de oyuncu kalitesi bakımından çok kolay değil. Ama çalışıyoruz. Yani tahmin ediyorum önümüzdeki hafta içinde 2 veya 3 oyuncuyu kadromuza katabiliriz. Yani final bölümüne gelmiş durumdayız. Ama tabii iş netleşmeden transfer oldu diye bir cümle kuramıyoruz doğal olarak. Çünkü yani 99'a 1 bile olsa o 1 bile transferde çok değerli. Kaybedebiliriz yani oyuncuyu alamayabiliriz. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum ama yani final bölümüne geldiğimiz oyuncular var. İnşallah önümüzdeki hafta 2 veya 3 oyuncuyu kadromuza katarsak o dediğiniz eksikleri de kapatmış oluruz.
Yani bugüne kadar hiç mi oyuncu beğenmediniz? Yani
Beğenmedik değil canım, beğendiğimiz oyuncular var.
Türkiye Ligi'nde mesela çok önemli Samsunspor'un oyuncusu vardı Musamba, onu Fenerbahçe kaptı.
Çok oyuncu var.
Yani o oyuncuyla ilgili herhangi bir düşünceniz var mıydı?
Yok, bizim hiç yoktu.
Yani bir de kaleci Mert'le Necip hakkında olumlu ya da olumsuz karar siz mi verdiniz?
Evet, ben verdim.
Yani transferleri sezon sonunda yapmanız daha uygun olmaz mı?
Şöyle, Bayağı bir soru sordun öncelikle. Şimdi takımdan ayrılan oyuncular, herkesin bilmesi gereken şeyler. Sağ bek Svensson gelecek planlamamızda yok. Zaten iki tane sağ bekimiz var. Sol bek Jurasek gelecek planlamamızda yok. Onlarla ayrıldık. Gabi ile sezon sonu ayrılmayı planlıyorduk aslında ama bir ailevi bir sağlık durumu olunca <clears throat> onunla da ayrılmak zorunda kaldık. Necip ve Mert konusunda iki oyuncuyla da ayrılmak durumundayız. Yani gelecek planlamamızda bu oyuncuları düşünmüyoruz. Yani bizim için camiamıza hizmet etmiş Necip de önemli oyuncu, yıllarca Beşiktaş'ta oynamış. Orada aslında algı biraz yanlış oldu. Biz Necip'e bazı şeyler sorduk. Yani onun aslında kontrolüne bıraktık durumu. O biraz farklı bir davranış sergilemiş. Serkan konuştu çünkü ben konuşmadım. Yani o ben devam edeceğim, oynamak istiyorum gibisinden ama biz kadro planlamamızda düşünmüyoruz. Yani şimdi <clears throat> biz de yıllarca futbol oynadık. Gün gelir futbolu bırakmak zorunda kalırsın. Şimdi Necip de yıllarca kulübe hizmet etmiş. Artık başka bir pozisyonda olması gereken bir oyuncu bizim tarafımızdan. Yani artık işin karşı tarafına geçmek durumunda artık yaş olarak da o pozisyona gelmiş. Ama tabii Necip'in basına yaptığı açıklamalar, basın mensuplarına yaptığı açıklamalar beni çok üzdü. Çünkü tek taraflı düşünüp tek taraflı konuşması ve kendi camiasına karşı işte hocayı aradım, ulaşamadım. Yani bir karar verilmiş ve karar uygulamaya konulmuş. Burada artık isimlerin bir önemi yok. Ya bir planlama yapıyoruz ve bu planlamanın üzerinde devam ediyoruz. Bunlar kadromuzda düşünmediğimiz oyuncular. Yani artık kararı onlara bırakıyoruz. İsterseniz bir yerde gidip oynayabilirsiniz. İsterseniz burada jübile yapabilirsiniz veya üçüncü seçenek ne istiyorsunuz gibisinden. Onlar oynamaya devam etmek istediklerini söylediler. Necip özellikle biz de düşünmediğimizi söyledik. Ya bunda bir şey yok. Yani bunda bir art niyet yok, kötü niyet yok. Yani bunu işte vay öyle oldu, vay böyle oldu gibi konuşmalar gereksiz konuşmalar artık. Transfere gelince biz zaten yapacağımız transferleri, bunu net olarak söyleyeyim, herkes bilsin, çok konuşuluyor çünkü. Biz zaten önümüzdeki senenin transferlerini yapıyoruz. Yani görüştüğümüz, almaya çalıştığımız oyuncular özellikle bizde öteki sene burada kalması gereken oyuncular ve takıma direkt katkı yapması gereken oyuncular. Yani izlediğimiz oyuncular, temas halinde olduğumuz oyuncular. Yani tahminim bir belki 100 tane oyuncu izlemişizdir yaklaşık 3-4 aydır. Belki de fazladır. Takip ediyoruz oyuncuları ama biz direkt katkı yapacak oyuncu istiyoruz. Yani biz laf olsun diye transfer yapmış olmak için transfer yapmak istemiyoruz. Bu da kolay değil, zor. Yani ekonomik zorluğu var, oyuncuları kulüpleri bırakmıyor, onlarla temas halindeyiz. Yani Diğer kulüplerin göndermek istediği oyuncuları almıyoruz. Kendi istediğimiz oyuncuları almaya çalışıyoruz. Bu da doğal olarak bir süreç gerektiriyor ve zorluk yaratıyor. Bunlar çok normal transferde. Şimdi artık bazı oyuncularda final bölümüne geldik. Tahmin ediyorum önümüzdeki hafta 2 veya 3 oyuncu transferi olabilir gibi bir planlamamız var. Ama dediğim gibi %100 değil. Yani %95'e 5'tir bu ihtimaller belki ama 5'te 1 olmaz ihtimalidir. O yüzden şu anda ben şu oyuncu bu oyuncu bize gelecek diye bir cümle kullanamam. Ama önümüzdeki hafta 2-3 oyuncu alabilirsek en azından işte sorduğunuz eksikleri gidermiş oluruz diye düşünüyorum. O yüzden ekonomik tarafta yönetimimiz de başkanımız da gerçekten uğraşıyorlar transferle ilgili. Kolay değil. Devre arası zordur oyuncu almak. İyi oyuncu almak daha zordur ve maliyetler normalin 2 katıdır. O yüzden biz doğru işi yapmaya çalışıyoruz sadece. Bu da zaman gerektiriyor. İnşallah yapabiliriz ama yapamazsak da kadromuz var, oyuncularımız var, genç oyuncularımız var. Oynuyoruz maçları. Bundan sonrası artık hep beraber bekleyip göreceğiz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.